Merhabalar efendim. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. NTT DATA Business Solutions Türkiye ve MENA CEO'su Doktor Abdülbahri Danış'ı davet ediyorum. Evlerinizdeki alkışlarla. Eski marka adınızla itelligence, yeni isminizle NTT DATA Business Solutions'tan ve bu önemli dönüşümün Türkiye'deki hikayesinden bahsetmenizi rica edeceğim.
itelligence 2012 yılında Türkiye'ye geldi ve baktığınız zaman o zaman yaklaşık 120 kişilik bir organizasyonduk. Ve bugün itibariyle 1250 kişilik dev bir aileye dönüşmüş durumdayız. 750'den fazla projeyi canlıya aldık bütün bu dönemlerde. Kimlerle çalışıyoruz? Kimler bizim müşterilerimiz? Tabii ki çok uluslu şirketlerin bütün dünyaya desteğini Türkiye'den verdiğimiz müşterilerimiz var. Peki bugün niye buradayız? Aslında temelde iki tane çok önemli konu için buradayız. Bir tanesi globalle eş zamanlı olarak itelligence markasını NTT DATA Business Solutions markasına çeviriyoruz. MENA organizasyonumuzun, yani MENA derken Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesini kastediyorum. Bütün o bölgenin sorumluluğu da yine Türk ekibimizde. Çok gurur duyduğumuz bir hikayenin yeni bir mihenk taşı bizim için bütün bu dönüşüm.
Ne güzel.
Bütün bu dönüşüm hikayesi, marka dönüşüm hikayesi aslında yıllar önce, çünkü dediğim gibi hani Japon orijinli bir şirket NTT Data ve 2000'lerin başından itibaren bir globalleşme vizyonuyla beraber pek çok satın almayla global bir şirket haline geliyor. Ve şu anda baktığınızda 250'den fazla şirketi var. Dünyanın pek çok farklı coğrafyasında ve farklı alanlarında. Bütün bunları tek çatı altında toplamak, aynı kalitede, aynı hizmet standardında ve bütün bu yeni teknolojileri tek bir elden, tek bir sesten bütün bu ülkelere ve coğrafyalara yayabilmek için böyle bir vizyonu vardı zaten en başta.
Norbert Rutter demiş ki bu süreç içerisinde Türkiye'nin bizim büyüme stratejimizde ne kadar önemli bir rol oynadığını görmüş olduk ve Türkiye'ye inancımız tam ve sonsuz gibi notlar okudum.
Onun tabii bize çok büyük bir inancı var ve onun da söylediği şu, bu pazarın, Türkiye pazarının ve bölge pazarının büyüklüğü NTT Data Business Solutions'ın stratejisinde çok önemli bir yere oturuyor. Çok inanıyorlar bize, güveniyorlar. Şu ana kadar inanılmazları başardık gerçekten ülke olarak, ülke organizasyonu olarak bütün arkadaşlarımla beraber.
Bununla birlikte müşterilerimize son teknolojileri getirecek yatırımlara devam edeceğimizin ve bu konudaki commitment'ın, ne diyeyim, taahhüdün sonsuz bir şekilde arkasında olduğunun mesajını aslında iletmemi istedi.
NTT Data Business Solutions Türkiye'nin ülkemizde adeta bir teknoloji üssü olması, teknoloji hub'ı olması söz konusu.
Gerçekten bir teknoloji üssü olması konusunda bir karar verildi ve bununla ilgili yatırımlar yapıyoruz. Ekipler kuruyoruz bunun için. Çünkü bizim çok önemli bir avantajımız var. Biliyorsunuz hani pek çok ülke, pek çok batılı ülke offshore hizmetler alıyor. İşte Hindistan'dan, farklı ülkelerden. Ama bizim çok önemli bir avantajımız var. Çünkü bizim Avrupa'daki her ülkeye totalde baktığınızda 1-2 saatlik bir zaman farkıyla çalışabiliyoruz. Ve bu çok ciddi bir avantaj. Diğer önemli bir konu ise biz inanılmaz derecede antrenmanlıyız. Yani çünkü inanılmaz fazla sayıda proje yapıyoruz. Dünyanın her yerinde proje yapıyoruz. Sadece teknoloji değil, süreç bilgimiz var. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamda bir teknoloji üssü olması çok önemli.
Peki biraz rakamlardan bahsedelim mi? Bu dönüşüm sonrası nasıl hedefleriniz var?
Tabii ki ilk hedefimiz bunu bir yarım milyar TL'ye çıkarmak. Ondan sonra da 2025'e kadar bunu ikiye katlamak. Bizim One Talent adını verdiğimiz genç yetenekleri, yeni mezunları yönelik bir programa başlıyoruz. Biz bu sene 150 yeni mezun arkadaşımızın istihdamını sağlayacağız.
Peki kısa bir zaman içerisinde neden 2000 kişi olmayalım dediniz? O zaman şunu sorabilir miyiz? Yeni iş alanlarına girmeyi düşünüyor musunuz?
Burada inanılmaz bir pazar var ama tek başına hani yapay zeka çok bir anlam ifade etmiyor bana sorarsanız. Önemli olan hangi problemde hangi teknolojiyi, yapay zekayı mı kullanacağız, blockchain'i mi kullanacağız, başka bir teknolojiyi mi kullanacağız? Bütün bunları kullanacağımız alanları geliştireceğiz. Baktığınız zaman bütün o lojistik süreci yönetmeye, daha iyi yapmaya, daha verimli yapmaya yönelik pek çok teknolojik ihtiyaç var. Biz temelde o müşterinin ihtiyacını anlayıp onu doğru çözümü sağlamak üzerine aslında bir kas geliştirmiş durumdayız. Dolayısıyla bütün organizasyon bu düşünce tarzıyla çalışıyor. O yüzden gidecek daha çok yolumuz var. Buna inanıyorum ve hep birlikte çok farklı noktalara taşıyor olacağız. Gerçekten bu dönüşümle beraber yeni bir teknoloji iklimi yaratmayı hayal ediyoruz. Bu dönüşüm ülkemize ne getirecek? Ülkemize her şeyden önce istihdam getirecek, istihdamı arttıracak ve katma değerli teknolojilere yatırım yapılmasını sağlayacak. Buranın bir üs haline gelmesini sağlayacak. Müşterilerimize dünyadaki en iyi uygulamaları, son teknolojileri getirecek. Co-inovasyon yapmak için fonları Türkiye'ye getirecek.
Ve tabii ki ekosistemimize de ciddi bir şekilde dünyaya açılmasını sağlayacak şeklinde özetleyebilirim. Bu hikayeyi hep birlikte el ele yazıyor olacağız.